Hoş geldiniz gençler ve arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Titan modunun ikinci bölümüyle tekrardan karşınızdayım gençler. Bugün Titan modunda Titan versus Hermit yapacağız yanlış değilse. Bir ay içerisinde her baktığım videoda Shadow Fight iki izleniyor ve bir milyon izlenen Shadow Fight iki videomuz bile ne var maşallah. Dilerseniz hızlı bir şekilde Hermit'te girişelim. Bakalım neler olacak bugün. Hermit'in korumalarından başlayıp Hermit'e karşı savaşacağız. Sesler bu şekilde iyidir. Bayağı da bir koruma varmış be. Gölge olduğuna bakmayın. Ee, görmüş olduğunuz gibi oyunda Titan oluyoruz. Titan'ın dediğim gibi fazla bir şey yok zaten fonksiyonu. Yuvarlanmıyor. Şöyle geri çekiliyor. Yuvarlama asla çalışmıyor. Orada benim kalkanım çalıştı. Bana saldırı yaptığı zaman kalkanım çalışıyor. Evet. Başarısız ama Titan'ın da bayağı canı gidiyor ha. O bak kalkanıma denk geldiği için canım gitmedi. Çünkü ben iki oynadığımda çözememiştim. Of, güzel hallettik Dragon'u. Başka demeyi unuttuğum bir şey var mı açıkçası aklımda gelen? Ee, neyse yakın zamanda aklıma gelen bir şey olursa onunla ilgili video yaparım. Zaten e, Shadow Fight iki ve Dream League dışındaki videolar pek izlenmiyor. Tabi de kanal hakkında e, e, farklı gidişata gitmeyi düşünüyorum yakın zamanda. Onu zaten yakın zamanda görürsünüz. Ve yeni bir oyun çıktığı zaman tanıtacağım ama seriye ilgi gelmez sürece devam etmeyeceğim. Onu da söyleyeyim. Misal bu Shadow Fight üç hiç izlenmiyor yani. Shadow Fight iki atıyorum on bin izleniyor. Shadow Fight üç atıyorum üç bin zor izleniyor. Belki Shadow Fight üçe devam etmeyi düşün, düşünmüyorum. Belki düşünmüyorum yani. E, farklı bir şey düşünüyorum. Bilmiyorum yani ne yapacağım konusunda. İzlenmeyen seriler dediğim gibi devam etmeyeceğim. Çünkü onlar benim vaktimi almaktan başka bir şey olmuyor. İzlenen serilerden e, takipçi geliyor zaten. İzlenmeyen serilerden takipçi pek gelmiyor. Çünkü onu da kanal istatistiklerinde gördüm. Ve partnerim de bana uyardı. Şunu şunu yap diye. Bunun dışında yaparsan büyüyemezsin. Zaten birçok büyük kanallar ya Clash Royale kanalıdır. Sadece bir oyuna bağlı olduğu için çok büyük bir kanal olmuştur. Ee, misal Ümidi FIFA'cı. FIFA'dan büyüdü. S S K L P E S'ci P E S'ten büyüdü. Yani onun dışında oyunlar şu an çekiyor. Ama önceleri sürekli her gün P E S'in ana lig kariyeri çıkıyordu. Ee, Clash Royale kanalı sürekli Clash Royale çekerek büyüdü. Clash of Clans kanalı sürekli Clash e, videoları, Clash of Clans videoları çekerek büyüdü yani. Ben de sürekli Dream League ve ya da Shadow Fight iki üzerine yoğunlaşsaydım ben de hızlı bir şekilde büyüyebildim. Benim yaptığım hataysa çok hızlı konuşuyorum ya. Ben hızlı konuştuğum için birçok kişi de anlamıyor. Ya video sağ alt tarafında bilgisayardan izleyenler için yavaşlatma var. Oradan yavaşlatarak da e, izleyebilir açıkçası.
Iskaladık mı? Ee, ne diyecektim? Büyümek için e, çekilmeyen tek bir oyun serisinin üzerine, üzerine bağlı kalsanız büyürsünüz diye düşünüyorum. E, bu arada bu oyunu oynayacağınız zaman internet bağlantısını asla ve asla açmayın, oyun hata veriyor. Onu da söyleyeyim. İnternet bağlantısını açarsanız oyun açamazsınız asla. E, Demin ben internet bağlantısı açık girdim oyuna, direkt attı oyun. Attığı da iyi oldu çünkü yoksa mod bozulurdu. İnternet bağlantısı kapatıyorsunuz, oyuna öyle giriyorsunuz. Ya, misal şöyle de yapabilirsiniz. Bir kanal keşfettim ben. E, FIFA Mobile çıktığında başladı ve şu an beni geçti o kanal. Yani sürekli FIFA Mobile çektiği için, sürekli FIFA Mobile kitlesini topladığı için hızlı büyüyor yani. Siz de bir kanal açmak istiyorsanız tek bir oyun üzerine. Ama şu anda e, yeni bir oyun yakında Asphalt dokuz çıkacak. Asphalt dokuz üzerine kurulu bir kanal açabilirsiniz ama Asphalt dokuzda neler yapabilirsiniz bilmiyorum. Asphalt dokuz iOS cihazlara çıktı tabii ki de Android'e çıkmadı. Çıkmasını bekliyorum. Çıkınca Asphalt dokuzu çekeceğim. Ee, tabii beklentimim on bin. Bu kanalın izlenmesi ortalama on bin yani. on bin altında beş bin izlenme çok az yani kanalın. Çünkü on bine ulaştığı zaman ufak tefek bir şey kazandırıyor bir de. Bir şey kazanamazsam ben YouTube'da fazla devam edemem. Onu da söyleyeyim çünkü ben yirmi dört yaşına geldim ve ailem evlen evlen diye sıkıştırıyor yani. Ondan dolayı e, YouTube kariyerimi pek bilmiyor ailem yani. Ondan do- dolayı YouTube kariyerimi sonlandırmak zorunda kalabilirim. Yani evli çiftlerin birçoğu ya YouTube'la ilgileniyordur ya da normal bir işi vardır. Yani genelde Sese Gel, e, Sese Gel'den örnek veriyorum. Şu an tanınmış kanal. Ümidi de yakın zamanda evleniyor. Ümidi de nişanlandı. Yakın zamanda dedim, ne zaman evleniyor bilmiyorum. O, o bilene sadece YouTube'la ilgileniyor. Normal bir işi yok diye biliyorum ben kendini. Ol, olsa zaten normal bir işi günde iki video atamaz. üç video atıyordu, atıyordu. üç video atıyordu açıkçası ama artık e, iki videoya düşürdü. Çünkü çok e, sağlık problemleri yaşadı. Ondan dolayı iki videoya düşürdü. Sadece Ümidi kanalına atıyor. Ümidi H D'yi bırakmıştı. E, Sese geldi evli. O zaten öncesinde ne operacı galiba. Çünkü e, çok güzel sesi var yani. Nasıl desem. Operalar yap, yani video girişlerinden hani opera yapıyordu. Şu an onu anlatamadım ama yani Sese Gel'in e, bayağı bir ses eğitimi konusunda eğitimi olduğu için çok hızlı büyüdü ve yani geçmişte Ee, Türkçe spikerdi galiba. Orada da bayağı da bir eğitim vardı. Yani geçmişte eğitim olduğu için hızlı bir şekilde büyüdü ve e, maşallah güzel de izleniyor son zamanlarda. Sadece onun zaten sadece işi YouTube yani. Yani YouTube olmasa e, ya normal bir iş olmuş olsa YouTube ve YouTube ve normal işi ikisini bir arada götürmek çok sıkıntı. Çünkü özel hayatınıza vakit ayıramazsınız. Evli olduğunuz zaman e, özel hayata vakit ayıramazsınız. Mesela Kırmızı Koltuk Rauf abi. E, onu da örnek vereyim. O da YouTube kanalı çalındı. Çalınmasaydı o arada bir haftada bir zor video atıyordu. Çünkü evli ve bir işi vardı. Haftada bir zor video atıyordu. Kanalı ne güzel büyütmüştük. Ç- çalındı ama yaza geri dönmeyi planlıyor. Yakın zamanda. Bu arada birçoğunuz biliyor mudur bilmiyorum ama ben sekiz yıllık mesleğimi iki hafta önce bıraktım. YouTube için. Ama YouTube'da pek ışık göremedim. Ben şu anda e, tabii yeni bir iş arayışındayım. Tabii ek, ek gelire ihtiyacım var. YouTube kanalım biraz daha büyüyene kadar bir iş arıyorum tabii sekiz saatlik. E, çünkü ufak biliyorsunuz zaten bir videoda açıkladım, benim borçlarım vardı ya. Herkes gelirini soruyor ama hiç giderimi soran yok. Giderim de çok giderim var çünkü ekipman almak için bayağı bir gider harcadım. Ondan dolayı onların borçlarını ödüyorum şu aralar. Mesela oturduğum şu anda e, kanepede oturuyorum ve kanepede alçak kaldığım için battaniyeyle koyarak yükseltiyorum kendimi biraz boyumu. Ve e, misal on iki dakika olmuş şu anda oturdu, otur on iki dakikada rahat oturamıyorum şu anda yani. Uyuşmaya başladı yani oturduğum yer. Şu anda orasını nasıl telaffuz edeyim bilmiyorum. Yani birçok YouTuber'ın genelde altında pahalı oyuncu koltuğu vardır. Oyuncu koltukları da şu anda en uygunu beş yüz altı yüz lira. Oyuncu koltuğu benim de alasım var. Çünkü masa başında sürekli uzun vakit geçirdiğiniz için oturduğunuz, yani uzun süre oturduğunuz zaman oturduğunuz bölge çok acı çekiyor. Yani video hazırlarken acı çekmek e, hiç kimse istemez. Yani bir işte çalışırken insan acı çekmek ister mi? İstemez. Severek yapmak ister bir işi yapmak isteyen kişi. Yani ondan dolayı şu anda bir işe gireceğim ve YouTube için gerekli ekipmanları e, veya borcumu ödemeye çalışacağım. Bir yandan da YouTube için gerekli ekipmanlarımı toplamaya devam edeceğim. Mesela oyuncu koltuğu almayı düşünüyorum. Ba- başka ne düşünüyorum? Ee, ekipmanlarımın taksitleri var. Onları bitirmeyi düşünüyorum. Bu yıl sonunda taksitleri bitiyor. Ondan sonra mesela bu video zaten bir nevi konuşma videosu oldu ya. Ben bir yana oyun oynuyorum da. Ee, başka neler var? Bu arada özel hayat hakkında da biraz gidişatta değişiklik yapmayı planlıyorum. Artık nişandır, sözdür, yaz sonunda bir şeyler planlıyorum. Aile baskısı var yani.
Bir kafaya işim biter. Bakalım ee, bu yıl sonunda YouTube ve iş konusunda büyük bir karar almam gerekecek. Bakalım ne yapacağım bilmiyorum. Umarım YouTube kanalım bu yıl yaz hedefim üç yüz bin. Bu yaz sonunda, yani bu yıl sonunda hedef üç yüz bin aboneye ulaşmak. Çünkü abone ne kadar çok olsa o da çok izleniyorsun. Yani bizim altmış bin var, on bin kişi e, zor, on bin kişi izlemiyor FIFA videosu attığım zaman. Fotoğraf attım misal tutar mı diye, tutmadı yani bir nevi. Ondan sonra başka ne var? Ee, o perfect almışız. FIFA videosu tutmadı. P E S Mobile istiyorsunuz ama isteyen kişi az gitti. Ondan sonra başka Shadow Fight e, ve Dream League ağırlıklı çok izleniyor. Ama bu aralar tabii ki de eski Shadow Fight videolar izleniyor. Bir videomda bir milyona geçmişti. Çok mutlu oldum açıkçası. bir milyon izlenen bir videomuz oldu. Ve ikinci videomuz da yakında. O da e, Shadow Fight olacak. Ne diyorduk? Araya bir telefon girdi. Hermit bizi yenecek galiba. Ben niye şunu kullanmıyorum? Şu anda yavaş çekime gitti. Son vuruş ya. <laughs> Oo, nasıl oldu o? Garip bir olay oldu orada. Ee, neyse bu yıl hedefim üç yüz bin dedin galiba. Yani misal e, Shadow Fight iki kanalı olacağız galiba biz bu gidişle. Çünkü Shadow Fight iki videolar şu anda deli gibi izleniyor. Şu an bir arada fırlayan bir video var. Korku Hastanesi galiba. Türk yapımı bir mobil oyun. Onu bir zamanlar çekmiştim öyle kenar, yani YouTube'da duruyordu. Bir anda şu anda trend oldu benim kanalda o video. Yani çok izlenmeye başladı maşallah. Yani her video çektiğim videoyla güzel izlense ne güzel olur açıkçası, bir anda trend olsa. Yani trend listesi var, top on listesi var bir kanalda. Bir ay içerisinde en çok izlenenler oluyor. Eski videolarım şu an aşırı izleniyor. O çok güzel yani. Bilmiyorum yani kanala gidişatı size bağlı tabii ki de. Karar almam gerekecek ama YouTube'u bırakmayı düşünmüyorum. Ama YouTube'u şöyle yapabilirim. Bakalım bu yıl sonunda neler olacak hep beraber göreceğiz. Karar bu yıl sonunda veriyoruz. Neyse, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.